<laughs> Kedi makyajımdan korktu sanırım ya, bana öyle bir bakıyor ki. <laughs> İlk olarak tişörtümü keseceğim yeri belirliyorum, çiziyorum ve kesmeye başlıyorum. Ama bu aşamada kumaş makası kullanmanızı öneririm. Benim gibi normal makasla yaparsanız eliniz böyle biraz acıyabilir. Sonra kumaş için kullanılan kırmızı bir kalemi alıyorum ve noktalar koyuyorum. Normalde böyle kitapla çok orantılı şeyler yapacaktım. Ama açıkçası çok beceremedim. O yüzden böyle rastgele koyuyorum. Şimdi de tişörtü kitabıma giydiriyorum. Ve bu gördüğünüz şekli yapıyorum. Bu arada yapmak hiç kolay değildi. Gerçekten hiç kolay değildi. Şekil istediğim gibi olmadığı için ders alıyorum ve yazacağım şeyi ilk önce kurşun kalemle yazıyorum. Ondan sonra bu kalemlerle üzerinden geçiyorum. Şimdi içini boyuyorum. Ünlem koymayı unuttum, aklıma geliyor. Ünlemini koyuyorum. Şimdi de sarıyla içine noktalar koyacağım. Çok belli olmasa da koyuyorum işte. Ne? Ha! Ve <laughs> tişörtün geri kalan kısımlarını yine kırmızı noktalarla dolduruyorum. Geldik arka kısma. Arka kısmı da önce kurşun kalemle yazıyorum. Hani aşağı yukarı ne kadar yer kaplar sığar mı falan diye ilk önce kurşun kalemle yazıyorum. Ondan sonra siyah kumaş kalemiyle üzerinden geçiyorum. Bu arada bence kumaş kalemi dediğim şey bildiğimiz tahta kalemi. Yani arkadaşlar kimse kimseyi <laughs> kandırmasın. Gayet tahta kalemiyle de tişört yazmıştım var. Kumaş kalemiyle de ikisi de aynı. Kumaş kalemi bana hiçbir kolaylık sağlamadı. Tek farkı galiba ütülüyorsunuz, öyle kalıcı mı oluyor ne bilmiyorum. Hani ütüleyin diyordu ama ben ütülemedim açıkçası. Bu arada yazıyoruz ki oh Brad I love you too but diyoruz. Yani oh Brad ben de seni seviyorum ama. Ya bunu niye yazdım bilmiyorum. Sadece pop art'la ilgili bir şeyler araştırdım ve karşıma bu yazı çıktı. Benim de hoşuma gitti, yazayım dedim. Yazıların içine doldurduktan sonra tişörtümüz bitiyor. İlk olarak Maybelline Fit Me fondöteni süreceğim. Normalde ben pek fondöten sevmiyorum. Hatta hiç sevmiyorum. Beni izliyorsanız biliyorsunuzdur. Ama Fit Me serisinin kapatıcısına aşığım. Ve Türkiye'ye geldiğini öğrendiğimde babamdan alabilir misin diye işte rica etmiştim. Almasını istemiştim. Babam da kapatıcısını bulamayınca fondötenini almış. Çünkü kapatıcı meğersem Türkiye'ye gelmemiş. Hatta en açık rengini <laughs> almış. Neyse ben bu fondöteni hiç sevmedim ama sorun açık renk olması değil. Sorun şu ki benim cildimi inanılmaz sivilcelendirdi. Şimdi de Rimmel London'ın Match Perfection isimli bu kapatıcısını süreceğim.
Bu çok güzel bir kapatıcı ama değişmeden önceki hali bence çok daha iyiydi. Bu arada H&M'in süngeriyle uyguluyorum. Geldik eyeliner kısmına. The Balm'ın eyelinerını kullanıyorum. Vallahi bence çok güzel bir eyeliner. İlk önce gözümün ortasına sürüyorum. Sonra kuyruk yapıyorum ve birleştiriyorum. Ben en rahat böyle sürüyorum. Kafiyemi de yapmış bulunuyorum. <laughs> Ve Benefit'in The Porefessional bazını sürüyorum. Bunu makyajdan önce de sonra da sürebiliyorsunuz diye biliyorum. Ben de unuttuğum için sonradan sürdüm. Şimdi Maybelline jel eyeliner ile kaşlarımı dolduracağım. Diyeceksiniz Buket eyeliner ile kaş doldurulur mu? Normalde evet <laughs> doldurulmaz ama bu makyajda kaşların belirgin olması lazım. Bu yüzden dolduruyorum. Bu arada bu videoda Rimmel London'a The Balm'ın eyeliner'ı dönüşümlü olarak kullandım. Şu an Rimmel London'ın eyeliner ile kaşlarıma böyle çatık izlenimi veriyorum. Şimdi de eyeliner'ı böyle burnuma, işte kontür yerime, çeneme falan sürmeye başlıyorum. Böyle çizgi roman havası katsın diye, hani çizimmişim gibi <laughs> hava yaratsın diye. Böyle bazı videolar izledim, bazı fotoğraflara baktım. Ya da böyle sürmem gereken yerleri düşündüm. Oraları sürüyorum. Şimdi de MAC'in Ruby Woo isimli inanılmaz kırmızısını süreceğim. Bu çok güzel ama biraz fazla kuru olduğundan sürdüğünüzde böyle dudağınızın her yerini tam boyamıyor biliyor yani. Arada boşluklar kalabiliyor. En azından <laughs> bende böyle oluyor. O yüzden bir de Flormar'ın likit mat rujuyla böyle üzerinden geçiyorum. Renkleri bence benziyor ve bu likit mat rujun fırçası çok güzel. Yine eyeliner ile bir şeyler çiziyorum ve dudağımın etrafını dudak kalemi gibi siyahla boyayacağım. Ama bunu yapmak çok zordu. O yüzden kamera karşısına geçemedim. Ayna karşısına yaptım. Lütfen kusura bakmayın. Dudağıma böyle ışık vurmuş gibi beyazlık ekliyorum. Geldik gözyaşı kısmına. Şimdi yüz boyası ve Real Techniques'in bu göz fırçasını kullanarak bir gözyaşı yapacağım. Hatta bir değil birkaç <laughs> gözyaşı yapacağım. Bunu yapmak zorunda değilsiniz ama ben yapmayı seviyorum. Sanki düzenli yapıyormuşum gibi konuştum. Neyse, bu arada sol gözümü çerçevelemiştim ama ne yazık ki onu kaydetmemiş kamera hafıza kartı da olduğu için. Ama nasıl yaptığımı zaten birazdan göreceksiniz. Tek yaptığım şey bu şekilde dışını kaplamak. Ondan sonra da beyaz boyayla böyle onu dokunduracağım. Böyle ışık yansıması gibi böyle bir şeyler olsun diye. Kaşlarımı sabitlemek için Flormar'ın Back to School serisindeki renksiz maskarasını kullanacağım. Rimel olarak da Clinique'in Trouble Lash isimli rimelini hem üst kirpiklerime hem de alt kirpiklerime bu şekilde uygulayacağım. Hatta uyguluyorum. Anneciğim tamam, şunu halledeyim geleceğim. Ben hayatımda bu kadar çok kolaymış gibi görünen ama aslında acayip zor olan bir şey görmedim. Kağıdı boyamakla kumaşı boyamak o kadar farklıymış ki. Gel bakayım. Melisa gel. Gel bak, elini gösterelim mi? <laughs> Ay Allah'ım. Gel terliklerini de göstereyim. <laughs> Efendim? Güzel mi?
Evet.
Evet. İkiniz aynı anda güzel.
Nasıl açıyor?
Şu an çekiyor zaten.
Heh, tamam.
Oyun mu oynuyorsunuz?
Hayır.
Ne yapıyorsunuz?
Ninjacılık oynuyoruz.
Tamam, o da oyun işte.
Hayır.
Ay.